ये हौसलों की उड़ान है।
Anne, sen ablamı mı arıyorsun?
Önce gelmek bile istemiyordun. Şimdi Chakor'u mu arıyorsun?
Baba, beni aşağı indir. Aşağıdan bakacağım.
Hayır olmaz. Ya inince kaybolursan seni nasıl bulacağız? Hayır.
E, tamam peki. İn. Ben senin elini tutarım. Hadi. Elimi tut. Sanırım çok büyük bir adam gelecek. Bay Baya bile onu bekliyor.
Evet.
Çok önemli konuğumuz geldi. Maliye Müdürü İşvar Ravat.
Onu gülümseyerek karşılasak iyi olur.
Manohar, yürü.
Hmm.
मुट्ठी में हवा के झोंके हैं, ख्वाबों की उड़ानें आंखों में। मुट्ठी में हवा के झोंके हैं, ख्वाबों की उड़ानें आंखों में। चुटकी में उजाले बांधे हैं, खुशबू के ठिकाने बाहों में। पर सपनों के कदमों तले आसमां है, आसमां है।
Merhaba.
ये हौसलों की उड़ान है, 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 उड़ान है, उड़ान।
İnanamıyorum. Ne günlere kaldık. Abime bak sen. Kimlere kapı açıyor böyle?
Merhaba.
Abla. İmni. Abla. Abla.
Şşt!
Çakur.
Ne dedim ben sana? Chakor'un adını anmayacaksın. O artık bizimle değil. Malikane halkından oldu. O Bay Baya ve karısına ait artık. Beni anlıyor musun?
Hayır, anlamıyorum. Ablamı istiyorum, ablamı istiyorum, ablamı istiyorum, ablamı istiyorum.
Çakorumuz ne kadar da şanslıymış. Az önce küçük bey onun için arabanın kapısını açtı.
Evet, klimalı arabayla geldi. Biz burada sıcakta bekliyoruz.
Bu hiç hoş değil. Şimdi bir de arabayı temizlemek gerekecek.
Gelin. Hoş geldiniz Hakim Bey, hoş geldiniz Müdür Bey. Müdür Bey, bu gördüğünüz mabedi bizim atalarımız yaptı.
Chakor? Sorun ne? Sen neden oraya bakıyorsun?
Ah Bayan Apa, hadi artık mabete gidelim. Bırakalım çocukları burada oynasınlar. Kalabalığın tadını çıkarsınlar. Ah.
Buyurun lütfen. Bak Manohar, şu kıza göz kulak olmalısın. Görevlilerin önünde yaptığı gibi burada da rezalet çıkarsın istemeyiz.
Hiç merak etmeyin. Siz törene geçin. Ben buradayım. Bana bak. Nereye? Bana bak. Mabette rezalet çıkarayım deme sakın.
Aa, Saroç teyze nasılsın? Küçük keçiniz nasıl oldu?
Güzel kızım, ben çok iyiyim. Keçim de çok iyi.
Söylesene, sen nasılsın Chakor?
Ben de iyiyim. Sizin çatı ne durumda? Tamir ettiniz mi? Yoksa hala yağmurda ıslanıyor musunuz?
<laughs> Hayır kızım, artık hiç ıslanmıyoruz. Çatıyı tamir ettik.
Malikanede eğleniyor musun bakalım?
Tabii. Bizim Chakor'umuz malikanede çok mutludur. Hem de gördünüz mü, havalı arabayla geldi.
Peki annen yokken orada uyuyabiliyor musun kızım?
Endişelenecek bir şey yok teyze. Uyumadan önce ılık süt içerim. Yemek bile yerim. Hatta annem olmadan uyuyabiliyorum.
Kasturi, Chakor'umuz burada olduğumuzu biliyor. Hatta aklından neler geçtiğini bile biliyor canım. Bak, senin sorularını bile cevaplıyor.
Evet.
Damat. Sana haber vermek için aramak istedim. Ranjana ve Vivan Lucknow'a geldiler. Ve ben Vivan'ı Lucknow'da bir okula kaydettireceğim.
Peki Ranjana ile bir konuşmam mümkün mü acaba?
Hayır. Seninle konuşmak istemiyor.
Aslında Vivan'a bir şey söylemek istiyorum.
Tamam teyze, şimdi bana izin verin.
Hadi, mabette tören başladı artık. Hadi, hadi.
İmli!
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 Abla!
Abla, sen çok kötüsün, çok kötü birisin. Beni evde bırakıp malikaneye gittin. Üstelik bana söylemedin bile. Abla, biliyorsun saklambaç oynarken başkasını bulmak zorundayım. Tek başıma kriket de oynayamıyorum. Eve ne zaman geleceksin?
Ama ben sana söylemedim mi? Ne kadar üzgün olursan ol, asla gözyaşı dökmemelisin. Ama sen ağlıyorsun. Bak, buradaki bütün insanlar sana bakıyor.
Ama neden ağlamayayım? Oyun oynayacak kimsem yok.
Tek başına oynayabilirsin. Kimseye gerek yok.
Hayır, yalnız oynamayacağım. Malikaneye gitmeyeceksin. Benimle eve geleceksin, yoksa yalnız kalırım.
Neden yalnız olasın? Annen var, baban var, babaannen var. Onlar yok mu?
Ama onlar...
Şuna bak, sana bir şey getirdim İmli. Gördün mü? Bu bir bebek.
Vay canına, bu çok güzelmiş. Ben de senin için bir şey getirmiştim.
Ne?
Hmm, bak. İşte bu.
İmli, gelirken ben sana ne demiştim? Kimseyle konuşma demedim mi? Bu kız bizim Chakor'umuz değil. Bizim Chakor'umuz uzun zaman önce uçup gitti. O malikane halkından. Artık onu, artık onu tanımıyoruz. Onunla hiçbir ilişkimiz yok. Yürü, hadi eve.
Abla. Ablamın yanında olmak istiyorum. Onu bizim eve götüreceğim. Abla, abla.
Bu kız bizim Chakor'umuz değil. Bizim Chakor'umuz uzun zaman önce uçup gitti.
Ne oldu? Kim o? Neden bağırıyordu sana?
Ben de merak ediyorum. Onu tanımıyorum.
Yürü. Oraya gitmeden önce tembihlemedim mi?
Ablamı istiyorum.
Ablanı isteyemezsin. Ablan hakkında gevezelik etmeyi bırak. Sana ablana yaklaşma demedim mi ben?
Ablamı istiyorum.
Beni dinlemedin, gittin ona sarıldın.
Ablamla birlikte olmak istiyorum.
Ne söylüyorum ben sana?
Ablamı istiyorum.
Beni anlamıyor musun sen?
Anne, sen ablamla görüşmedin, onunla konuşmadın. Neden onunla konuşmadın? Neden ablamı eve getirmedin?
İmli, gel buraya otur. Bak şimdi sana açıklayacağım. Bak, Chakor ablan artık malikanede. Eğer onunla tekrar tekrar görüşürsen bu malikanedekilerin hoşuna gitmez. Onu geri gönderirler. Ben Chakor'un buraya geri gelmesini hiç istemiyorum. Chakor artık malikanede çok mutlu zaten. Ablanın her zaman mutlu olmasını istemiyor musun sen? Mutlu olsun, iyi olsun, öyle değil mi? Yani onun mutluluğu için Chakor'la görüşmeyeceğiz. Gördün değil mi? Bugün arabadan nasıl iniyordu? Tıpkı bir kraliçe gibi görünmüyor muydu ha? Öyle değil mi? Onun mutluluğu için Chakor'dan her zaman çok uzakta durmamız gerek. Tamam mı? Beni anladın mı?
Ablam orada çok mu mutlu anne? Ben de mutlu olmak istiyorum. İzin ver malikaneye gideyim.
Hayır canım. Hiçbir yere gitmeyeceksin. İzin vermiyorum. Gidemezsin.
Kalkın. İkiniz de. Birlikte mabede geri döneceğiz. Ve İmli tatlısını orada yiyecek, tamam mı?
Ne diyorsun sen?
Doğru olanı söylüyorum. Hadi İmli, kalk. Kalk.
Ama bak beni dinle.
Hadi. Hadi.
Bay Manohar, eşiniz ve oğlunuz neredeler acaba?
Babam senin yüzünden beni azarladı. Babam ve annem kavga ettiler. Sen yalancısın, kurnazsın, sahtekarsın.
Ben kimseyi kandırmadım. Ben sahtekar değilim.
Sana bir tane patlatırsam var ya.
Dur Manohar. Ne yapıyorsun? Mabetteyiz.
Çabuk olsana. Okula geç kalıyorum. Kravat öyle mi bağlanır? Yürü, ayakkabıları parlat. Kravat bile bağlayamıyorsun.
Parlattım. Çoraplarınız.
Git buradan. Defol.
Üzgünüm, hata yaptım.
Ayakkabılar da parlamamış. Bu çorapların rengi nasıl böyle? Hiçbir şey bilmiyorsun. Beni kandırmaya çalışıyorsun. Çık dışarı. Defol. Vivan, neden bağırıyorsun? Bu adam beni kandırdı. Baksana, çoraplar farklı renkte. Ne ayakkabıları parlatabildi ne de kravatı bağladı. Bana böyle sahtekarlık yapıyor. Okula geç kalmam için bilerek böyle yapıyor anne.
Vivan, baksana, sen çık. Oğlum, dinle. Ayakkabıları düzgün parlatmamak ya da kravatı düzgün bağlamamak ya da farklı renkte çorap getirmek sahtekarlık değildir. O bir uşak. Uşaklar cahil ve kaba olurlar. Hata yapabilirler.
Bardak buradan geçemez. En azından kapıyı aç da biraz su içeyim.
Evet doğru. Uşaklar çok hata yaparlar. Hem cahiller hem de görgüsüzler. Bütün uşaklar dolandırıcı. Vivan, şikayet etmeyi bırak artık. Hazırlan çabuk. Okula geç kalıyorsun. Gel baba. Kendisi hazırlansın. Kendisi çıksın bugün.
Vivan, oğlum bunu her zaman yanında taşı lütfen. Ve buna her baktığında aklına baban gelsin.
Hey Chakor, neden burada duruyorsun? Benimle gel hadi. Mabette hiç böyle yemek yememiştim daha önce. Çocuklara neden masum denir biliyor musun? Çünkü onların kalbi gerçekten çok temizdir. Hediyelerden çok memnun olurlar ve Tanrı'ya dua ederler.
Sahi mi? Ne istersem olur mu? O zaman ben de dua edeceğim.
Peki ne isteyeceksin?
Bileğimdeki bu damgayı silmesini isteyeceğim.
Ama o Tanrı'nın lütfunun bir işareti değil mi?
Bu damgayı istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.